Herkese merhaba. Sevgili dostlar, bugünkü videomuzda kullan at veya kullan at kültüründen bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz son zaman, son yıllarda hayatımız bayağı kolaylaştı. Şöyle kolaylaştı, artık mendil alıyoruz, kullanıp atıyoruz. Eski, eskisi gibi yıkamıyoruz. Jilet alıyoruz, tıraş olup kullanıp atıyoruz. Ve bunun misallerini arttırmak mümkün. Bu tabii bu kullan at olayı aslında dediğim gibi hayatımızı kolaylaştıran sonuçlardır, üretilen mallardır. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. Eğer bu kullan at sosyal hayatımıza girmişse, yani kültürel hayatımıza girmişse orada toplumsal sıkıntılar başlar. Şöyle ki, eğer kullan at kültürü arkadaşlıklara sirayet etmişse o arkadaşlıklar bizim bildiğimiz klasik dostluklar olmaktan çıkmış, sadece geçici süreliğine olmuştur. Eğer ailede girmişse aynı sıkıntılar, aynı sonuçlar maalesef olacaktır. Bu kullan at kültürü hangi topluma girmişse, hangi toplumun hangi bölümüne, hangi kurumuna girmişse orada sıkıntıların olmaması mümkün değil. Şöyle düşünün, kültür at, kullan at kültürü dediğim gibi eğer sosyal günlük hayatımıza girmişse artık biz arkadaş dost değil, herhangi bir gezide bir tur atmak için birini yanımıza alıp o turu bitirdikten sonra ayrılmaktır. Yani o getirdiğimiz, çağırdığımız veya beraber yürüyüş yaptığımız, beraber oturduğumuz arkadaşı artık biz dost, geçici, kalıcı, kal, geçici değil kalıcı, geçmişi olan, geleceği de olabilecek dostluklar şeklinde değil, o anda olmuş, bilinmiş, kaba tabirle söylesek maalesef söylese, söylemek zorundayız. O anda o arkadaş kullanılmış bir şekilde ve atılmıştır. Bu kültürün hakim olduğu toplumlarda çöpe atılan, çöpe atılanlara bir bakalım. Merhamet, cömertlik, dostluk, hoşgörülük, sevgi, bunları görüyoruz çöp kutularında. Peki arta kalanlar nedir? Arta kalanlar maalesef esas çöptür. Ve belki de çöp bile değildir. Onun için kullan at kültürü günlük hayatımıza girmesin ama malzeme olarak devam edebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.